Segway ZT3 Pro ile yokuşları deniyoruz. %25 eğimle çıkabildiğini söylüyor. Bakalım. %23, %25 geçen gün ölçmüştüm. Bugün nasip oldu videoyu almak. Şu an çıkacağız inşallah. %23-24 herhalde, yanlışım yoksa burası. Şu an D'de gidiyoruz. Yaklaşık 700-800 metre civarında bu yokuş. Yani aşağıdan başına kadar, sonuna kadar 700-800 metre civarı. Bakacağız. Segway yapabiliyor mu, yapamıyor mu? Göreceğiz. Vallahi duyduklarıma, Segway hakkında duyduklarımı direkt yani araştırdım, biraz da araştırdım ama hiç pişman değilim. Şimdiye kadar pişman etmedi beni. 68. gündeyim. Pişman etmedi beni. Gayet iyi. Şarjı da iyi gidiyor. Yani yokuşta fazla şarj da tüketmiyor. Yani Offroad skuturu zaten bu. Arazi skuturu. Yani ehliyetim olmadığı için 20 kilometre hızla gidebiliyorum şu anda. Ama Almanya'dayım. Yani ileride ehliyetimi alırsam, normal ehliyetimi alırsam bunun hızını araştıracağım. Hızını yükseltmeye çalışacağım. Yani yükseltiliyor. Şu an Almanya yollarında yol onaylı olarak geçiyor bu. Yani 20 kilometre yol onaylı yolda gidebiliyorsun. Normal araba gibi, motor gibi gidebiliyorsunuz. Ama 20'nin üzerine çıkarsanız, ki çıkmıyor zaten şu anda benim skuterum. 20'nin üzerine çıkmıyor. Çıkarsanız ehliyetiniz olmadığı için yasal işlemler yapılıyor. Bu da normal zaten. Gayet normal. Onun için 20 ile, şu an için 20 ama ileride ehliyetimi alırsam yükselteceğim. Bana G3 Pro'yu tavsiye ettiler ama Offroad olmadığı için ben ZT3 Pro'yu, Segway ZT3 Pro'yu aldım. Tavsiye ederim. Şu ana kadar 20 kilometrenin altına düşmedi bu yokuşta, bu eğimde.
Yani yol onaylı ama ben gene bisiklet yoldan, trafikten gidebiliyorsun ama ben gene bisikletle gitmek istedim. Bisiklet yolundan gitmek istedim. Çünkü arkanızdaki arabalar kuyruk oluşuyor, seni geçmiyorlar. Ne bileyim, korna çalmıyorlar. Sakin sakin arkanda geliyorlar. Kuyruk uzuyor da uzuyor. Onun için ben de bisiklet yollarını tercih ediyorum. Kimseye rahatsızlık vermemek için. Kimsenin yol hakkına gasp etmemek için. Benim görüşüm bu. Onun için bisiklet yollarından gidiyorum. Daha rahat, daha emniyetli, daha keyifli. Yolun sonuna doğru geldik. Eğimin sonuna doğru geldik. Yani şu ana kadar hiçbir zorlanma yok. Gayet güzel, başarılı. Tavsiye ederim. Segway ZT3 Pro. Yani E modunda 70 kilometreye kadar gidiyor. Ama D'ye aldığınız zaman 56 kilometre. Sport'a aldığınız zaman biraz daha elektrik fazla tükettiği için bu 45 kilometreye kadar düşüyor. O da normal zaten. Normal. Allah geldik. 20 kilometrenin altına düşmedi hiç. 20 kilometre standart geldi. Şu an yokuşun bitişimindeyiz. Yokuş bitti. Farkındaysanız zaten oradan belli oluyor mu bilmiyorum. Ama yokuşun sonuna geldim. Şu kırmızı zaten yokuşun sonu. Bitti. Yokuşu geçtik. Gayet başarılı. Uygulamadan kilometre, ne kadar kilometre yaptığını takip edebiliyorsun. Kaç voltla gittiğini, sıcaklığını, hepsini uygulamadan takip edebiliyorsun. Yani aklınıza takılan bir şey varsa, benim cevaplayabileceğim bir şey varsa sormanız yeterli. Şimdi Amerika ve Çin'de bu 40 kilometreye kadar onaylı, 40 kilometre açıyor. Bölgeye göre, otomatik konuma göre hızını kendisi ayarlıyor. Mesela ben konumunu söylenene göre, bilmiyorum tam doğrusu eğrisi bilmiyorum ama konumu Amerika, Çin yaptığın zaman bazı ayarlar var. Yaptığın zaman hızı 40 kilometreye kadar çıkıyormuş. 40 kilometreye kadar. Ve bazı uygulamalarda da bunu uygulamayla kaçak ama polise yakalanırsanız cezası var. Onu bilin. Burada Almanya'da ama bulunduğunuz yerde kurallar, yasalar nasıl bilmiyorum ama burada cezası var. Onun için öyle bir şeye girmedim, kalkışmadım. Niyetim de yok zaten. Bu bana yetiyor.
Hız seven biri değilim zaten ben. Sakin, huzurlu bir şekilde yoluma gidiyorum. Geldiğimiz, gideceğimiz yer yaklaşık 6 kilometre evle gideceğimin yerin arasında 6 kilometre. Yani Hanau'dan Enstingen'e, Stuttgart, Reuttlingen'e bağlı 6-7 kilometre 1-1,5 dişle gidebiliyorsun. Şu an 10 diş vardı. Şu an 8,5 diş yanıp sönüyor. Çünkü yokuşta olduğu için biraz fazla tüketiyor. Elektrik fazla tüketiyor. Gayet başarılı. Sevdim. Tavsiye ederim. Segway ZT3 Pro. Gezgin Veysi ile videomuzun sonuna geldik. Gideceğim yer daha uzun. Telefon şarjım da az olduğu için burada kesmek durumundayım. Sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunun için videoları almanız için teşekkürler.
Kimseye verilecek hesabım yok. Pişmanlığım da yok. Hele eyvallahım hiç yok. Yanımda olan kıymetini, olmayan da haddini bilecek. Bakın hele bir gün benimle başkası arasında kararsız kalırsanız sakın beni seçmeyin. Çünkü ben seçenek değilim oğlum. O kadar.